ve gayrimüstakim iken müstakimler içine idhal edilse, elbette o ferdin mazhar olduğu, olacağı asarın neşe, vesile olduğu kitapların Risale-i Nur külliyatının istikametine imadır, işarettir.
Yani almadı. Buraya.
Evet. Nereden bakarsanız bakınız külliyatta Kur'an hakikatları olma bakımından Risale-i Nur'daki manalar üstadın olmadığını kabul etmezseniz üstada karşı düşersiniz. Zıt düşersiniz. Üstad onu kabul etmiyor. Öyle kabul etseniz Risale-i Nur'un Kur'an'dan gelen kutsiyeti gider. Yani üstadı övmenin makamında kendi kendine bir deprenirsin ama tersine gidersin, düşersin kuyuya.
Cereyan bunun farkında mı abi?
Bakın, elektronik cihazlarla bakıyor. Evet. Biz külliyatı, külliyat anlatılan inceliği insaf ederek anlayabilmeye gitsek anlarız. Risale-i Nur'u çocuklar da anlar dedim biraz önce. Ama enaniyet bizim yakamızdan tuttu. Gagasını aldı. Filozoflar yaptığı gibi uçur, uçuruyor şarampolalara doğru. Enaniyet gagası. Hepsi diğer son derece evet, Risale-i Eczaları Kur'an'ın bu mucizane imay gaybisini bilfiil göstermiş meydandadır diye meydan okuyoruz da. Risale-i Nur'u nazara veriyor. Deyip mektup devam ediyor.
Ahireti bildikleri ve tam iman ettikleri halde diyor.
Ha, ha, ha. Onlara iltihak etmek, yani zendaka cereyanına iltihak etmek, hem de bilgileri, yani hoca, yani alim oldukları halde bu enaniyet sebebiyle onlara iltihak ediyorlar.
Hep ihanet var.
Enaniyet öyle. Enaniyet firavunluktur. Şeytanın ebedi helakete düşüren enaniyetidir. Kibiridir. Evet. Yani şahsi kusurlar, şunlar bunlar, yani o mücadele veriyorsa onları Allah siliyor. Ama bu enaniyet olduğu zaman adeta Allah'a karşı düşünmeden demeden hissiyatıyla, hissiyatına gelen hareketiyle diyor ki Ya Rab sen büyüksün ama ben de büyüğüm. Çünkü bu Firavun hakkında ayet öyledir. Ene Rabbukumul Allah. Yani sizin diyor Rabbiniz var. Allah var diyor. Yok demiyor. Ama diyor ben daha büyüğüm diyor.
Görüyor musunuz? Adamı ee, çok azgın bir enaniyetin içine düştü. Bize bu ders içindir, ibret içindir.
Bu insanın mesuliyeti içinde
Biz hani Risale-i Nur'u okuyup da bu enaniyet konusunda e, yani kendisini frenleyen başka nasıl frenler alıyor?
Şimdi Risale-i Nur okuma iki şekildedir. Birisi okuduğunu anlayıp kabul ederek, benimseyerek, vicdanına doğru akıtarak okumaktır. Bu güzel febiha. Bu o zaman insan ee, şey olur, mükemmelleşir giderek. Ama bir de okuyorsun, yine okuyorsun, bu bilgiyle kendimi satarım, tahakküm edebilirim, etrafıma adam toplarım diye olunca bu Rabbin şey, şey, Nas'ı, Mesnevi'den bahsediyorum ezberimde, Nas'ı yani insanları Rabbin Nas'a şirk etmektir. Şirktir yani. Yani insanları beğenmesini istiyorsun. Allah seni beğense doğru olan budur ama işte Allah da beğensin, insan daha öncelikle beni beğensin. O zaman bu enaniyet şirki oluyor. Şirk. Rabbin Nas'a şerik yapar diye ifade ediyor. Onun için bu dersler manevi, irşadi, ahlaki derslerdir. İmanın bize inceliklerini anlatan derslerdir. Çok dikkat edilecektir. Din ve diyanet budur. Ya kurudan kuruya bir namaz kılmak, bazı işte İslam işte emirleri yapmak, e, şuur olmadığı zaman, ilim olmadığı zaman, fazilet olmadığı zaman bu asırda insanın ayağı en tarafına kayar ve işi biter. Ve kendisini de böyle işte şu yapıyor, bu yapıyor, namaz kılıyor zannederek iyi zanneder ve bütün bütün yoldan çıkar. Hatta işte ben birkaç ay önce Kamil abiye uğramıştım. Belki bir sene önce, bilmiyorum. Zamanlar anlamıyorum.
Tabii talebesi değil mi?
He, yani seksen küsur yaşlarında.
Yaşlı.
Şimdi Üstad Risale'lerde yazmış. Hepiniz biliyorsunuz işte. Bir yerde e, vefat eden kırk kişiden otuz sekizi imanını kaybetmiş. Biri ikisi kazanmış diye ehli keşif, keşfel kubur müşahede etmiş. O da üstad, kendisini kapatıyor orada. Sormuşlar üstada, bu Kamil abi anlatıyor. İşin yani yakınında olan. Seyda demişler. Bu şartta öyle deniyormuş büyük zatlara. Seyda, seyidimiz, reisimiz manasında. Bunlar ehli salat mı idiler? İmanını kaybettiğin dediğin kişiler kırk kişiden. Ehli salat idiler demiş üstad. Namaz kılarlardı.
Ben kaydettim onu, not aldım.
Çok büyük bir kira bu.
Ee, şeye getirdim bizim.
Yani ehli iman zahirde değil mi?
Ha, namaz kılıyor, iman dedim.
Kaç sene önce soruyor.
Çünkü biz şeriat kitaplarında, temel şeriat kitaplarında görüyoruz. Hatta şeriat kitaplarında bir liste de vardır. Ee, imanı gideren sözler ve hareketler listesi. Onları hiçbir zaman ortaya koymuyoruz. Çünkü öyle o, o kadar şiddetli ifadeler var ki yani evhama kapılırız gibi geliyor bana. Bu, bu, çünkü o İslam cemiyetindeki Müslümanlara hitap ettiği için şimdi cemiyet değişmiş. Adam ne diyecek o zaman yani? O zaman ben her şey badavat der yani. Ben ne, ne bu hususta namaz namaz kılıyorum ki ne gerek var? İşim bitti diyecek. Onun için <clears throat> bu dinde namaz kılar, hepsini yapar, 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 yapar da mesela diyelim yüzlerce Kur'an'dan gelen hükümlerin bir tanesine evet demez. Hepsi sıfırlanır. Hani var ya benzincilerde görüyoruz. O rakamlar diziliyor. Adam bir şey yuvarlak bir şey bir basıyor sıfır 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 oluyor. Buna ne denir? Sıfırliyet. Hattul amel.
Burayı sıfırla.
Sıfırlanıyor hepsi. Bir parmakla. Bir iş yaparsın, bitti. Onun için imanda telazümden bahsediyor üstad. Yani imanın bütün hükümleri birbirine bağlıdır. Birisini kabul etmediğin zaman hepsi gider.
Bu havf ve recayı nasıl muhafaza edeceğiz peki?
Toptan gider. İşte bu böyle olduğu zaman hafif çok uygun bu.